Bu gördüğünüz grafikler maalesef aldığınız bir hissenin ya da yatırım yaptığınız dövizin, altının ne kadar arttığıyla ilgili değil.
Bu gördükleriniz paradan ve yatırımdan çok daha önemli.
Ülkemizde kadına yönelik fiziksel şiddet 2019'a kıyasla %80 oranında, psikolojik şiddet ise %93 oranında artış gösterdi.
Son 5 yılda ülkemizde kadın cinayetleri %67 oranında arttı.